Bodrum'da bir hatalı basım banknot daha satışa çıkarıldı. İlçede yaşamını sürdüren on sekiz yaşındaki Emre Beydilli, bankamatikten çektiği elli T L'lik banknotla market alışverişi yaptığı sırada banknotun hatalı basım olduğunu görünce koleksiyon değeri taşıdığını düşünerek satışa çıkardı. Kent Haber'e de ulaşan Beydilli, satışa çıkardığı banknotla ilgili şunları dile getirdi.
Bir gün bankadan para çektim. Ee, sonra da market alışverişi yapacağım zaman e, elli liranın sıfır olmadığını gördüm. Dikkatimi çekti. Ayırdım hemen kenara parayı. Sonra araştırdım. Araştırdığımda da hatalı basım elli liranın değerli bir para olduğunu gördüm.
De, e, satışa mı çıkardın?
Evet, satışa çıkarıyorum şu an.
Peki bir fiyat belirledin mi?
Şu an bir için fiyat belirlemiyorum. Bu parayla ilgilenen koleksiyoncular benimle iletişime geçebilir.
Beydilli, banknotla ilgilenenlerin Emre Beydilli kırk iki adlı Instagram hesabından kendisiyle iletişime geçebileceklerini kaydetti.